Yeterince fedakarlık yaparsam onu elimde tutarım. Biraz daha fazlasını yaptığımda beni sevecek. Bu gibi zihin kodlarımız bir ilişkide bizi kaybeden yapabilir. Daha kötüsü bizim kendimize borçlanmamızdır. Ve bu borcun sonunda da kendi kapasitemizden iflas ederiz. Peki siz nasıl bir fedakarsınız? Şimdi bugün fedakarlık kavramını arkadaşlar, değerini konuşacağız. Fedakarlık önemli bir değerdir arkadaşlar. Sevdiğimiz için fedakarlık yaparız biz. Esasen fedakarlığın karanlık noktasından ayrılmak için gelin fedakarlık değerini bir ayrıştıralım. Verimli fedakarlık var, bir de verimsiz fedakarlık var. Yani verimsiz olan, sağlıksız olan fedakarlık aslında. Verimli fedakarlık iki tarafın da aslında kazandığı bir fedakarlık. Yani bağınızı kuvvetlendirir, ilişki kaliteniz artar, daha iyi bir çift olursunuz, arkadaşlık bağınız daha çok kuvvetlenir. Şimdi buna örnek verelim mesela. Örneğin bir tartışmada işte haklı olduğunuzu bildiğiniz halde aslında karşı tarafın duygularını anlamak ve empati de gösterdiğiniz için aslında sessiz kalabilirsin ya da daha motive edici şeyler söylersin. Aslında bu kendi daha bıçkın duygularına rağmen bir fedakarlıktır. Kabul edilebilir bir nezakettir. Bunu ben de hayatımda çok yaparım. Yani gerçek düşüncem çok kırıcı olacaktır belki arkadaşıma. Hani onu da çok kırmak istemem. Ha, bu fedakarlık aslında verimli bir fedakarlık. Gelin biraz daha zoomlayalım örneği. Kızgın olduğunuz halde mesela bu kızgınlığa karşı sevdiğin kişiyi korumak, kızgınlığına rağmen aslında zarar vermemek duygularına rağmen bir fedakarlıktır. Gerçek sevginin içinde zaten bu vardır arkadaşlar. Hani bazen kendine rağmen sevdiğini korursun. Fedakarlık değeri sadece özel hayatta değil ki arkadaşlar. Başarı için de bu gerekli. Uykun vardır. Birkaç saat daha çalışman gerekiyordur. Uykundan fedakarlık yaparsın. Canın çalışmak istemiyordur, sıkılıyordur. Keyifli bir şeyler yapmak istersin. Bu isteklerinden aslında fedakarlık yaparak oturursun, bir saat daha çalışırsın. Bu bir fedakarlıktır. Bütün sporcuların geçmişi o kupayı, o işte madalyayı alabilmek için aslında fedakarlıklarla doludur. Yani sözün özü arkadaşlar, özel hayatınızda olduğu kadar iş hayatınızda da fedakarlık çok önemli bir değerdir. Çünkü şartları eşitleyen bir şeydir. Daha fazla çalışarak daha iyi başarılı olursun. İlişkinde partnerini kırdıysan o gününden fedakarlık yaparak aranızı tekrar düzeltirsin. İşte bu yüzden arkadaşlar sağlıklı bir fedakarlık dengeli olduğunda sizi korur, huzurlu yapar arkadaşlar. Ve karşındaki kişi de sana benzer fedakarlıklar yapar, benzer anlayışları gösterir. Şimdi geliyoruz işte esas bize problem yaratan tarafa. En son haberi olan kişi biz oluruz. Verimsiz fedakarlık. Verimsiz fedakarlık kişinin kendi değerlerini ihmal ederek sürekli başkaları için kendinden vazgeçmesi durumudur. Verimsiz fedakarlıkta kaybeden bir taraf vardır. Hep bir şeyler yaparsın, hep senden gider. Verimli fedakarlıkta ise kazanan iki taraf vardır. Evet, sevdiğin için fedakarlık yaparsın ama sen de kazanırsın.
Verimsiz fedakarlıktaki gibi sahte bir mutluluk değildir bu. Yolun sonunda hayal kırıklığına uğramazsın. Tam tersine ilişkin, iletişimin daha güçlenerek çıkar. Fazla fedakarlıkta hakkınızı koruyamazsınız bile arkadaşlar. Ve bir süre sonra sizden devamlı almaya alışmış birisi bunu zaten hakkı olduğunu düşünerek bu süreci normalleştirir. Yani sizden aldıklarını zaten kazanılmış bir hakkı olarak düşünür. Devamlı almak artık o kişinin de normali olmuş olur. Şimdi tabii bu normal olduğu zaman da bu yaptıklarınızı bir an yapmadığınızda bu değeri hemen kaybedersiniz. Hani yaptıklarımın kıymeti bilinmiyor diyoruz ya, işte onun nedeni budur. Sizin yaptığınız çünkü faydalar üzerinden sizi sevmiştir. Ve bu arada bunun üzerinden de siz bunları yaptığınız için de sevildiğini hisseder. Ve siz bunları yapmadığınız anda sevilmediğini hisseder. Kazanmış olduğu hakları da alamadığı için bir daha aslında size tepki verir, agresifleşebilir, daha zorbalaşabilir, pasif agresifleşebilir. Bu yüzden arkadaşlarım, tanıştığımız insanlara, sevdiğimiz insanlara kendimizi kendimiz olduğumuz için sevmeyi öğretmemiz gerekiyor. Bu konu bazen birebir görüşme yaptığım kişilerde açılır ve derler ki hani bu gerçekten var mı Erdem? Hani bizi olduğumuz gibi sevebilecek birisi. Hep sevilmek için bir şeyler yapmak zorunda olduğumuz için insanlara tuhaf geliyor aslında. Arkadaşlar, hedefiniz yüzlerce kişi ise evet tabii ki sevilmek, beğenilmek için bir şeyler yapmak zorunda kalırsınız ama iki üç tane sağlam arkadaşınız varsa ve sizi olduğunuz gibi seven birini bulursanız hayatınızda size yetecektir zaten. Kendimize dürüst olduğumuzda, sevilmek için olmadığımız gibi biri davranmadığımızda ya bizi biri olduğumuz gibi sevecek ya da onun için bir şeyler yapmadığımız için sevilmek için orada zaten olay bitecek arkadaşlar. Bu yüzden de hayatınızda belki daha az kişi olacak ama daha gerçek kişiler olacak. Bu sevgililikte de böyle, arkadaşlıkta da böyle, diğer konularda da böyle. Bunun özünde de şuna inanmamız gerekiyor. Ben olduğum halimle sevilebilecek bir insanım. Zaten kendi olduğum halimle karşımdaki kişiye enerjimle bir katkı payı yapıyorum. Ve bu katkı payım bir değer oluşturuyorsa bunun için ekstra bir şeyler yapmama, ekstra taklalar atmama gerek yok ki. E ben de mesela kendi hayatımdan bakıyorum arkadaşlar. Benim sevdiğim, gerçekten organik sevgimin olduğu arkadaşlarımın kendini sevdirmek için ekstra bir şey yapmalarına gerek yok ki. Ben onları o olduğu için, düşünceleri paylaştığımız için, benim olduğum gibi kabul ettikleri için, ben de onları olduğu gibi kabul ettiğim için seviyorum. Bu sevgililikte de böyle. Hani sevgilim bugün bana kahve ısmarlıyor diye onu sevmiyorum. Sevgilim bana, hani örnek veriyorum, sevgilim bugün bana kahve ısmarlıyor diye onu daha fazla sevmiyorum. Ya da bugün kahve ısmarlamadı diye daha az sevmiyorum. Ama fedakarlığa alıştırdığınız birinde bu iş böyle işlemiyor. Siz o gün o kahveyi ısmarlamayan arkadaşlar size olan duygusunu, enerjisini, sevgisini hemen eksildiğini görüyorsunuz. Çünkü daha önce de dedim, sizi olduğunuz halinize değil, yaptıklarınız üzerinden aslında size sevgisini üretiyor.
Hani şöyle bir duvar yazısı vardır ya meşhur, fazla fedakarlık yapma vefasızlık getirir diye. E doğru mu? Aslında burada kastedilen şey verimsiz, sağlıksız fedakarlık yapma diyor. Esasen baştan bu vefasızlığın tohumunu arkadaşlar biz kendimiz ekiyoruz. Kendi duygularımızı dürüst olmadığımız için şunu diyoruz bak, ben faydalıyım, menfaatin için beni seversen iyi olur. Çünkü karşı tarafa devamlı bir şeyler yapıyoruz ya, ya sevgisini almak için ya da onayını almak için bu mesajı veriyoruz. Ve karşı taraf da bu menfaati gördüğü için ha öyle mi diyor. Gelen kişi seni gerçek haline sevmek için gelmiyor. Dürüst olmadığın için duygularına. Belki de içinden hayır demek isterken evetler yaptığın için o evetlerine geliyor. İşte bu yüzden de arkadaşlar replika sevgiler oluşturuyoruz. Biraz daha orijinal sevgiler oluşturmuyoruz. Bu nerede öğreniyoruz bu verimsiz aslında fedakarlığı? İlk başta tabii ailede başlıyor. Nasıl ailede başlıyor? E çünkü küçük bir çocuk alkış aldığı zaman, onay aldığı zaman hepimiz aslında sevilecek davranışları, saygı görecek davranışları biliyoruz. Ve bunun için de uyum sağlamayı öğreniyoruz ama aşırı uyum sağlıyoruz. Uyum sağlamayı öğrenmek güzel bir şey, bunda bir sıkıntı yok. Ama sevilmek ve beğenilmek için bu aşırı uyum sağlama devam ettirdiğimiz zaman, yetişkinlikte de devam ettiği zaman işte hayır demek istediğimiz durumlara evet derken buluyoruz. Çalışmak istediğimiz halde belki de e, o bize sunulan yere giderken buluyoruz kendimizi. Ya da mutlu olacağımızı sanırken aslında sonunda mutsuz olacağımız şeyleri yapıyoruz. Sonunda da hayal kırıklığına uğruyoruz. Aşırı fedakarlığın sonu genellikle de suistimal edilmeye gidebiliyor arkadaşlar. Şimdi o zaman bütün dikkatinizi buraya verin arkadaşlar. Bir bırakma pratiği yapacağız. Neyi bırakma? Sağlıksız fedakarlığı bırakma, faydalı, verimli fedakarlığı arttırma pratiği yapacağız. Nasıl sağlıklı fedakarlıklar yapabilirsiniz? Mesela işte çalışkan olabilirsin. Uykundan bir saat daha fedakarlık yapıp daha başarılı olmak için fedakarlık yapabilirsin. Bu fedakarlıklar güzel fedakarlıklar. Ya da sevgilinin, partnerinin morali bozuktur. İşte bir işini ayarlayıp onun için sırf bir şeyler yapabilirsin. Verimsiz fedakarlıklarımızda ne yapabiliriz? Birincisi şu soruyu sorun arkadaşlar. Kendime karşı ne kadar dürüstüm? sıfır ile on arasında bir değer verin. Mutlaka bir değer çıkacaktır. Ben de eskiden mesela, çok eskiden yani bir sekiz dokuz yıl önce daha fazla nezaketen ve kibardan, kibarlıktan gerçek duygularımı söylemezdim. Yani kendime dürüstlüğüm, e, hani böyle bir şaşırıyoruz. Herkes baktığında çok dürüstüm der ama kendine ne kadar dürüstsün arkadaşım? Duyguna, düşüncene, ihtiyaçlarına ne kadar dürüstsün? Bak bu çok önemli. Gerçekten neye ihtiyacın var o sırada? Daha fazla zamana ihtiyacın olabilir. Enerjini o an, o gün kendine ayırmak isteyebilirsin. Evet, paranı belki o an kendine ayırmak isteyebilirsin. Senin ihtiyacın vardır.
Ama aşırı fedakarlıkta, verimsiz fedakarlıkta kendi ihtiyaçlarını göz ardı ederek ve ihmal ederek, kendini yok sayarak bir başkasına bir şey yapmak vardır. Bunu da ifade etmeyiz çoğu zaman. Kendi ihtiyaçlarınıza olan dürüstlüğünüze kaç puan veriyorsunuz? Bu hafta biraz daha kendi içimize dürüst olmaya niyet edelim. Biraz daha kendi ihtiyaçlarımıza dürüst olmaya niyet edelim arkadaşlar. İkinci nokta, yüreğinizin sesini dinliyor musunuz? Bakın bu çok önemli bir şey. Hani egonun sesini mi dinliyorsun, yüreğinin sesini mi dinliyorsun, yoksa başka insanların, toplumun ne düşüneceğini mi düşünüyorsun? Hani meşhur el alem ne der örgütü var ya. Şimdi yüreğinizin sesini duymak çok önemli. Acaba ne düşünecek? Acaba beni beğenmeyecek, reddedileceğim ya da onay almayacağım ya da işte sevilmeyecek, sevilmeyeceğim düşüncesi. Bak bunlar zaten seni aslında başkalarının sahte sevgisi üzerinden zihnin manipüle ediyor. Sevmeyecekse zaten sevmesin seni. Bırakacaksa zaten bıraksın. O gerçek değil ki oradaki sevgisi. Seni olduğun haline aslında kabul eden kişi hayatında duruyorsa gerçektir. Elbette bu destek olmamak, yardım etmemek değildir. Gerçek bir ihtiyaç durumunda elbette destek olmalısın ama bu suistimal edilmemeli. Üçüncü nokta, burada artık kendimizi güncellemeye başlıyoruz. Yeni güncellemeler geliyor zihnimize. Üçüncü olarak kendinize karşı dürüst olmak için birinci aşamada fark ettik. Evet, dürüst olmaya niyet ettik. Buna dikkat edeceğiz algılarımızda. Kendimize karşı dürüst olmak için işte aşırı uyumlu olmayı bıraktığımız senaryolar oluşturun kafanızda. Bakın senaryolar oluşturun. Bu bizim beynimizi programlayacak arkadaşlar. Canlandırma yapın, imajinasyonlar yapın. Aşırı uyumlu olduğunuz, aşırı kibarlıktan hayır demek isterken evet dediğiniz, gitmek istemiyorken bir yere gitmek isterken bulduğunuz, yani kendi ihtiyacınızı karşılayamadığınız her durum için, tabii ki verimsiz ve sağlıksız fedakarlıklar için kastediyorum. İşte aşırı uyumlu olmayı bıraktığınız anları zihninizde canlandırın bu aşamada arkadaşlar. Artık bu noktadan sonra beynine öğretmiş oluyorsun. Aşırı uyumlu olmadan davranmayı aslında öğretmiş oluyorsun. Ama seni gene engelleyecek bir şey olabilir. O da işte dördüncü noktada giriyor arkadaşlar. Bunu yapmanın size ne sağladığını, aşırı fedakarlığı yapmanın size ne sağladığını bir araştırın. Beğenilmek için mi yapıyorsun? Sevilmek için mi? Ya da İşte bir sığınak olsun mu? Bir grubun içinde olmak mı istiyorsun? Şu var, bunu yaparak yaptığın her şey aslında, burada kendine şunu hatırlatman çok önemli. Hep yapmak zorunda, hep bu yükü taşımak zorunda kalacaksın. Sevilmeyeceğim, beğenilmeyeceğim, onaylanmayacağım korkusu yaşıyorsun ama bu gerçek bir korku mu yoksa senin kafanda ürettiğin bir şey mi? Bunu düşünmen çok önemli. Yani bu tehlike gerçek bir tehlike mi, hayati bir tehlike mi yoksa senin kaygına mı dayanıyor? Dolayısıyla evet, belki de hayatından yavaş yavaş çıkacaklar. Gerçek seni kabul etmeyen insanlar sadece sen sunduğun fayda olduğu müddetçe senin yanında kalacak. Peki bu ne kadar gerçek? Ve bir gün bunu yapmadığında yaşadığın hayal kırıklıklarında Üzüldüğünde işte o zaman da diyeceksin ki kendi kendine niye bu kadar fedakarlık yaptım? İşte o gün üzülmemek için arkadaşlar bugün bunları düşünmek sizin çok işinize yarayacaktır. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenileriniz benim için çok önemli. Bu soruları bir düşünelim. Yazarak düşünelim. Size çok iyi gelecek. Videoyu eğer beğenecek olursanız da beğenilerinizden ki anlayacağım ben bunu. Yarın ya da cuma günü bunun devamını çekmeyi düşünüyorum. Zaten pazar günü videomuz rutin olarak gelmeye devam ediyor. Ama böyle gelişim odaklı videoları da çekmem için aslında bir anlamda sizin tam olarak konuya olan ilginizi de görmek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.